Markar Esayan, Matrikse on beş Temmuz şamarı. Dünya piyasasının yüzde altmışını dolaylı veya doğrudan olmak üzere sekiz grup yönetiyormuş. Amerika'da bin dokuz yüz seksenlerden medya hakim yüz grup varken bugün bu sayı onun altına gerilemiş durumda. Yani aslında bir Matrix'te yaşamaya doğru gidiyoruz. Geçenlerde piyasa hakkında bir yazı okumuştum. Eğer bir Matrix'e girmişsek zaten bunun farkında değiliz demektir gibi bir şey söylüyordu. Yani gerçekliğin yapay olanla yer değiştirmesi. Amerika'daki şişmiş finans piyasası mortgage krizi iki bin sekizde patlamış ve dünyaya yayılmıştı. Evet, dönemin Başbakanı Erdoğan'ın dediği olmuş, kriz Türkiye'yi teğet geçmişti. Dünyadaki Matrix oluşturma gayretleri Brezilya ve Mısır'da başarılı oldu şimdilik. Ancak on beş Temmuz'da Türkiye'de Osmanlı şamarına maruz kaldı. FETÖ'de bir Matrix'ti. Gerçek olan bir lideri sahteleriyle değiştirip paralel bir evren kuracaklardı. on beş Temmuz'un asıl amacı Erdoğan'ı denklemden çekip el çabukluğu marifetle yerine Matrix'in adamlarına koymaktı. Bu anlamda Matrix'lerin ideolojik kamuflajı olan neoliberalizmi de tartışmaya açmamız gerekir. Türkiye'deki liberallerin çoğunun piyasa Matrix'ine genç devşirmesi, bunu bir özgürlük söylemi olarak pazarlamaları bir rastlantı olabilir mi? Çünkü her sistem bir değerler sistemine ve bu değerler sistemine onay verecek toplumlara ihtiyaç duyar. İktidar kullanma biçimi, modern dönemde kırılmaya uğramış ve biat ettirme yerine ikna etme yöntemine geçmiştir. İlki daha sert gibi gözükse de insanlar görünür düşmanla uğraşır ve direnme gücü labirentlerde buharlaşmaz. Oysa modern dönemde insanlara öncelikle hakikatin normatif tarifi kendi düşünceleriymiş gibi benimsetilir. İnsanlar nesneleşerek özneleşir. Neoliberalizm bireylere önerdiği özgürlük kavramı ancak piyasa ilişkileri içinde yaşanabilir. Yani özgürlük sağlama görevi piyasa ilişkilerine devredilmiştir. Böylelikle özgürlüğün sınırlarını çizmek kişiden alınarak piyasa denen bir yonga sisteminin ihtiyaçlarına endekslenir. Foucault bu durumu liberalizmin düsturu özgür olmak değildir. Liberalizm basitçe şu teklifi dile getirir. Ben senin ihtiyacın olan şeyi üreteceğim. Yazının başında verdiğim veriler bir özgürleşmenin değil bir tekelleşmenin söz konusu olduğunu, bunun da birey ve toplumların aleyhine işlediğini gösteriyor. Hakikati tanımlama, üretme yeteneğini medya ve ekonomi politiğin tüm araçlarıyla kullanan bir piyasa, başka değerleri savunan dinlere piyasa sosyal politikalar yönünde de olsa müdahale eden ulus devlet yönetimlerine hoşgörüyle bakmayacaktır. Sanırım şimdi Erdoğan'ın I M F'ye borç kapatması ve yüksek borçlanma faiziyle milli geliri piyasa oyuncularına aktarmanın önünü kesmesinin basit bir hata olmadığını anlamışızdır. Bir de piyasa yönetiminin siyasi ayağı olan Birleşmiş Milletler gibi düzeneklere laf ediyorsunuz ki vay ki ne vay. Süper güç bile olsa tüm devletlerin üzerinde bir monopolin piyasa adı altında yarattığı bir tahakkümden bahsediyoruz. Dünyada dönen parayı, hakikat söylemi yaratan medyayı, fonlanan S T K'ları dolaylı veya doğrudan sekiz on grubun yönettiği bir dünyada yaşıyorsak, meseleyi devletler rekabetinden öteden algılamak gerekir.
İyi haber, epeydir hatasız çalışan bu yöntemin on beş Temmuz'da en büyük darbeyi yemiş olmasıdır. Bu mesela İran devrimine benzemez. Türkiye sistem içinde kalarak ve marjinalleşmeden bunu başardı. Marjinalleşmek sadece üst aklın sağlamasını yapar ve onlar DAEŞ'lerden aslında hiç rahatsız olmazlar. Tüm İslam alemi ve ülkemizin Kurban Bayramı'nı kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Markar Esayan, Akşam.